Bir zamanlar Horasan taraflarında dervişlerden bir tanesi bir bölgeye gitmiş, tanımadığı bir bölge. O bölgede de gittiğinde gece vakitlerinde varmış. O akşam da o bölgede bir hırsızlık vukuatı oluyor. Hırsızlık vukuatı olunca dört tane hırsızdan üçünü yakalamışlar. Askerler birini ararlarken baktılar ki yabancı bir adam, bizim dervişi gördüler. Dediler ki aradığımız hırsız budur. Zavallı derviş ne kadar anlattıysa da dinlemediler. Bizim dervişi aldılar, nezarete attılar. O nezaretteyken o bölgenin sorumlu valisine gece uyuyor. Rüyasında oturduğu tahtı üç tane ızbandut gibi adam geliyor, tacı yerle bir ediyor. Tabi vali uyandı, kanter içinde kalmış. Neyse ki rüyadır dedi, bir daha yattı. Aynı rüyayı bir daha gördü. Bir gecede üç rüyayı aynı defa görünce anladı ki sorumlu olduğu yerlerin bir yerde sıkıntılı bir şey var. Haksızlığa uğrayan biri var. Hemen atına atladı, bütün bölgelere haber salıyor. Bölgelerinizde bir sıkıntı var mı? Diyorlar ki sadece bir yerde hırsızlık vukuatı oldu, hırsızları da yakaladık. Vali geldi, oradakilere sordu. Bunların içerisinde değişik biri var mı? Dediler ki vali bey, ne zamandan beri geldiler ama üçü aynı, bir tanesi geldiğinden beri seccade üzerinde elinde tesbih hep Allah'a zikrediyor. Vali anladı ki rüyanın sebebi oradaki derviş. Geldi baktı ki derviş Allah'ı zikrediyor. Dervişten özür diledi. Derviş ne işin var burada falan. Derviş durumu anlatıyor. Vali dedi ki kardeşim ben senden özür diliyorum. Bana lütfen hakkını helal et. Helallik için de sana yüz altın veriyorum. Bir daha bu bölgeye geldiğinde bir işin olduğunda da beni muhakkak gör diyor. Bunu söyleyince derviş dedi ki ona, Vali Bey, benden helallik istediniz, hakkımı helal ettim. Benden özür dilediğiniz özrünüzü de kabul ettim. Bana yüz altın verdiniz, o da tamam ama son kullandığınız o cümle olmadı. Dediniz ya buraya geldiğinde bir işin olduğunda beni gör. Ey vali, benim gibi aciz bir derviş için senin gibi bir valinin rüyasına bir gecede üç defa üst üste ızbandut gibi adamları gönderip de rüyanda senin tacını tahtını yerle bir eden alemlerin Rabbi Allah dururken sen de kimsin ey vali dedi. Görüyor musun? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu doğru yolda olan, istikamette olanlara Cenab-ı Hak yardım edecek. Biz istikamette olduğumuz müddetçe göreceksiniz ki Allah'ın yardımı gelecek. Bir sabah uyandığınızda Ayasofya açılacak Allah'ın inayetiyle. İstikamette olmak.